Evet arkadaşlar, şu anda penaltılar videosu yapıyoruz. Evet, bir saat uğraştık bunun için. Artık bir zahmet abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen, lütfen. Kanalımız şu anda batıyor yani. Düşünün, 47 aboneyim. Bir gün diyeceksiniz bu adam, ben işte 50 aboneyken onu takip ediyordum. Bir gün ben 1 milyon abone olduğumda böyle diyeceksiniz. Bakın eminim. Neyse, devam edelim videomuza. Vurdu ve tuttum. Tuttum, evet. İtirazlarınız olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, onu da tutamadım. Ben şaştım ama. Neyse. Yolla, yolla. Arkadaş ayaksız herhalde. Alamadık, neyse. Evet, vuruyor, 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 vuruyor. Vurdu. Evet, bu da bir gösterge. Şimdi ben vuruyorum. Burada kameraman var. Bir daha vuruyorum. Bakın atıyorum yani. Vur Ege. Bunu tutuyor. Bunu da vuruyorum. Bunu da tutuyor. Bunu vuruyorum. Bunu tutamıyor. Vuruyorum. Bunu da tutamıyor. Bunu da vuruyorum. Bunu da tutamıyor. Ay, bunu daha doğrusu ben atamıyorum. Evet, hala kayıttayız. Boş boş duruyoruz.
Evet.
Şu anda arkadaş evet diyor. Orada videoyu durdurmayı unutmuşuz. Aldırmayın.
Bitmedi hala. Devam ediyor şu an.
<laughs> Evet, burada bir sorun oldu. Hala yanımda duruyor.
Bak bak, şurada devam ediyor. Sen hiç dokunma dememiş miydin?
Evet.
Ondan durdurmadım.
Burası çok komik oldu, neyse. Neyse, devam edebiliriz. Devam edebiliriz.
Bitmedi, yeniden bas. Yeniden, yemin ederim.
Evet, bitmedi diye.
Yeniden bas. Bitmedi.
<laughs>
Sesim neden böyle
Yanımdakiler belli oldu.
Bunu çekmem lazım. Üzgünüm Ege.
Bir de bana ayaksız diyor.
Hı hı.
Evet, gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Topumuz kaçırılıyor.
Mistik an. Oha, smaç
Ay, topumuz bir insan tarafından kaçırılıyor.
Bu şey çok eğlenceli ya. İyi ki de video çektik.
Gülmeye devam ediyor.
Yakından gidiyor.
Ege Ertuğrul sen de gülüyorsun ya.
Yakından gidiyor.
Abla.
Evet, orada topu alıyor götürüyor. Annesi geliyor. Evet, annesi geliyor. Evet, topu alıyor ondan.
Başla.
Evet, şimdi geri döndük. Vuruyorum. Ve oldu. Evet, şimdi bana top geliyor. Vur Ege, vur Ege, vur Ege, yaparsın Ege. Ege senin iyisin Ege. Vurdum. Onu da tuttu. Bir daha vurdum. Onu da tutacak. Evet, onu da tuttu. Bir daha vuruyorum. Bu sefer dışarı attım. Bu sefer o atıyor. Bir daha vuruyor. Bir daha vuruyor. Hadi vur be Adem.
Ne?
Yaparsın.
Şimdi niye veriyor? Niye vermiyor?
Evet. Vur be insan. Evet. Hala olmadı. Hadi. Vur be Adem. Yaparsın be Adem. Adem yapamıyor ya.
Kaleci duvar gibi.
Kaleci çok iyi ya. Ayaksız kaleci artık çok havalı oynamaya başladı.
Çünkü ben kaleciyim. Senin videon için şut çektim.
Evet. Evet arkadaşlar, bakın işte böyle iyi bir arkadaşım var. Daha çok sizin için yapıyor aslında, benim için değil. Bakın arkadaşı sevin yani. Yani onun da bir kanalı var. Onu da açıklamaya koyacağım. Arkada da Michael Jackson var, şarkı söylüyor. Şimdi o vuruyor. Şimdi ben kaleciymişim.
Biliyorum seni hala.
Vuruyor, vurdu. Bunu da atamadı. Evet. Devam ediyor. Bunu ben tutuyorum. Bir daha vuruyor. Bunu da ben tutuyorum. Evet. Bir daha vuruyor. Vur, vur Metan. Pardon, Metan değil, insan. O nasıl gol oldu o ben de anlamadım. Arkadaş arkada Clash Royale oynuyor. Aldırmayın onu.
Evet. Onun bir sözü var. Söyleyebilir miyim?
Hayır, söyleyemezsin.
Clash Royale dünyanın en sakin oyunudur. <laughs> Clash Royale dünyanın en sakin oyunudur.
Evet, devam ediyor.
Bakın.
Vuruyor, vuruyor. Vurdu. Onu ben tutamadım. Bir daha vuruyor, bir daha vuruyor.
Clash Royale çok sakin bir oyun.
Vurdu. Evet, atamadı.
Clash Royale çok sakin bir oyun. Az önce çok güzel.
Hala vuruyor.
Hayır Ege sen değilsin.
Vurdum. Aa, ben vuruyorum. Kazandım. Vur. Bu da gol oldu.
Boci, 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 boci,
Evet, orada telefon
Hepsi çekildi. O hareketleri filan da.
Evet, orada havalı hareketlerim var.
Evet. Evet.
Vur Ege. Vur Ege. Ege çok kötü oynuyorsun be.
Zaten Ege
Nasıl Ege'sin?
Vur Ege. Ege nereye atıyorsun Ege?
Ege kendine kızıyor. <laughs> Ege kendine kızıyor.
Evet, burada Adem var. Vurdu. Adem kale orada değil Adem.
Arkadan havalı bir ses var.
Evet, Adem vuruyor. Vur be Adem. Vur Adem, vur Adem. Bu arada videomuzun bitmesine az kaldı. Şimdiden söyleyeyim, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Muhtemelen bu video karşınıza zor çıkar. Yani.
Arkadaşlar bu videoyu izleyen işsizlere selam olsun.
Bu arada 50 abonede bütün yorum atanların kanalına 5 abone vereceğim. Vur Adem, vur Adem. Vur.
Öyle olmaz kalk.
Vur. Bitecek galiba birazdan videomuz. Gördüğünüz gibi 10. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.